Annenizin gözü yaşlı, hüngür hüngür ağlıyor kadın. Komşularınızın kolları arasında. Bileklerini ovuyorlar kolonyayla. Evladım diye ağlıyor. Evimin direği diye ağlıyor. Babanız da ağlıyor. Göstermiyor kimse ama geçmiş bir köşeye, içine içine ağlıyor adam. Ama ağzında bir cümle, tek bir cümle. Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun, gidiyorum askere, bayrak inmez, vatan bölünmez. Ağzımda bir laf, vatan sağ olsun. Gece saat 12, elimde G3. Bir çatışma, 12 şehit yıkıldı. Kenarda gözüm karardı, ömrümden ömür gitti. Evine acı haber ulaştı, annesi yıkıldı kenarda. Oğlum oğlum diye feryat etti. Gecem karanlık, şafak uzun. Daha 3 aylık oğlu vardı. Vatan sağ olsun, ay yıldızdır göklerde, ay yıldızdır dalgalanan, ay yıldızdır asilliğimiz, ay yıldızdır.
Annenizin gözü yaşlı, hüngür hüngür ağlıyor kadın. Komşularınızın kolları arasında. Bileklerini ovuyorlar kolonyayla. Evladım diye ağlıyor. Evimin direği diye ağlıyor.